Arkadaşlar, İstanbul Hükümeti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına karşı aldığı önlemleri iki başlık altında toplamak mümkün. Bunlardan birincisi doğrudan İstanbul Hükümeti'nce çıkarılan isyanlar. İstanbul Hükümeti Milli Kuvvetleri ve Büyük Millet Meclisi'ni etkisiz hale getirmek için İngilizlerin de yardımı ile iki tane ordu kurmuştur. Bu ordulardan birinin adı Anzavur Ordusu, diğeri ise Kuvayi İnzibatiye'dir. Anzavur Ordusu'nun amacı Çanakkale Boğazı'nın doğu yakasında bulunan Ali Fuat Paşa yönetimindeki Kuvayi Milliye Birliklerini bu bölgeden uzaklaştırmak ya da bu birlikleri etkisiz hale getirmektir. Kuvayi İnzibatiye'nin amacı ise İstanbul Boğazı'nın batısında Geyve Adapazarı yöresinde bulunan Kuvayi Milliye Birliklerini bölgeden uzaklaştırmak ya da bu Kuvayi Milliye Birliklerini etkisiz hale getirerek Boğazlar bölgesindeki İngilizlerin varlığının devam etmesini sağlamaktır. Peki İstanbul Hükümeti'nin kurduğu bu orduların Boğazlar bölgesindeki milli kuvvetleri uzaklaştırmayı ya da yok etmeyi amaçlarken neyi hedeflediğini söyledik? İtilaf devletlerinin, daha doğrusu İngilizlerin Boğazlar bölgesindeki varlığını güvenceye almak. Peki İngilizlerin Boğazlar bölgesindeki varlığını hükümet niye güvenceye almak istiyor? Amaç gayet açıktır. Eğer itilafların Boğazlar bölgesindeki varlığı sona ererse bunun anlamı şudur: İstanbul hükümeti de varlığını devam ettiremeyecek, sona erecektir. Yani İstanbul hükümeti kendi varlığının devamını İtilaf devletlerinin Boğaz'daki varlığına bağlamıştır. Bu nedenle de İtilafların Boğazlar bölgesindeki varlığına yönelik hiçbir tehdide müsamaha göstermemektedirler. Şuradaki ikinci ordunun ismine dikkat etmek gerekir. Kuvayi İnzibatiye. Anlamı nedir? Düzeni sağlayıcı kuvvetler demektir. Peki siz hükümet olarak Kuvayi Milliye'ye karşı kurduğunuz orduya düzeni sağlayıcı kuvvetler diyorsanız buradan şunu anlamamız gerekir. Demek ki İstanbul hükümetinin gözünde Kuvayi Milliye birlikleri düzeni bozucu kuvvetler olarak görülüyor. Kuvayi İnzibatiye'nin bir diğer adı ise Hilafet ordusudur.
Halifenin ordusu yani. Hükümetin Kuvayi İnzibatiye'ye Hilafet Ordusu adını vermesindeki amaç ise halkın dini duygularını kullanarak halkın bu orduya desteğini arttırmak, Kuvayi Milliye'ye olan desteği ise engellemektir. Ancak İngilizlerin para ve silah yardımıyla kurulan bu iki ordu da Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından dağıtılmış, etkisiz hale getirilmiştir. Hatta özellikle Kuvayi İnzibatiye Birliklerinden önemli bir kısmı gönüllü olarak Kuvayi Milliye Birliklerine katılmıştır. İstanbul hükümeti bu iki ordunun başarısızlığı üzerine şu gerçeği anladı. Kendi imkanlarıyla milli kuvvetleri ve Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini yok edemeyecek. O zaman geriye kalıyor tek şık, halkla meclisi karşı karşıya getirmek. Peki sebep ne? Sebep şu. Eğer halk meclisle karşı karşıya gelirse, meclise karşı isyan ederse bu halk isyan ettiği ya da karşı olduğu kuruma destek vermeyecektir. Halkın desteğini alamayan meclis yok olup gidecektir. Böylece meydan İstanbul hükümetine kalacaktır. Ancak bir de şu var. Eğer bu meclisin amacı ülkeyi kurtarmaksa halkın bu meclise karşı ayaklanması söz konusu olmaması lazım. Ancak halkın bir takım hassas duyguları var. Bunların başına tabii ki din geliyor. Halkın padişah ve halifeye bağlılığı var. Bunun dışında halkın ekonomik, sosyal bir takım sıkıntıları var. Eğer bunlar istismar edilirse halkla meclis karşı karşıya getirilebilir. Halkla meclis karşı karşıya getirilirse meclis varlığını devam ettiremez ve yok olacaktır. Peki İstanbul hükümeti halkla meclisi karşı karşıya getirmek için hangi yollara başvurdu? İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin halkla meclisi karşı karşıya getirmek için yaptıkları birinci girişim şudur. İstanbul hükümeti Şeyhülislam'dan bir fetva almıştır. Bu fetva Mustafa Kemal aleyhine bir fetvadır. Bu fetva ile Mustafa Kemal'in ve arkadaşlarının canı malı helal sayılıyor. Yani katli vaciptir diyebiliriz. Amaç burada halkın Mustafa Kemal'in başkanı olduğu meclise destek vermesini engellemek. Bir başka yöntem, İstanbul mahkemelerince Mustafa Kemal gıyaben, yani kendisi yokken yargılanıyor ve idam cezasına çarptırılıyor. Elbette ki İstanbul hükümetinin Mustafa Kemal'i yakalaması, onu idam etmesi kesinlikle mümkün değil. Zaten hükümetin de derdi bu değil. Mustafa Kemal kimin kanunlarına göre yargılanıyor? Tabii ki padişahın kanunlarına göre. O zaman İstanbul hükümetinin buradaki beklentisi şudur. Padişahın kanunlarına göre idam cezasına çarptırılan bir insan yasa dışı bir insandır. Padişaha bağlı olan halkın böyle bir insanın bulunduğu meclise destek vermesi mümkün değildir. İşte İstanbul hükümetinin beklentisi bu. Bunun dışında halka sürekli şu propaganda yapılıyor. Bu meclisin hiçbir gücü, hiçbir otoritesi olmadığı, başarılı olamayacağı yönünde sürekli propagandalar yapılıyor. Amaç ne? Halkın asker olmasını önlemek, halkın meclise vergi vermesini, ekonomik anlamda destek vermesini engellemektir.
Peki İtilaf devletlerinin ve İstanbul hükümetinin bu propagandaları etkili oldu mu? Buna şu açıklamayla herhalde karar verebiliriz. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin ajanlarının yaptığı bu kışkırtmalar sonucunda Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı bölgelerinde isyanlar çıkmıştır. Bu bölgedeki isyanların yoğunlaşmasının tabii ki tesadüf değil. İstanbul hükümetinin isyanları bu bölgede yoğunlaştırmasının amacı şu: Ankara ile İstanbul arasında meclisin otoritesinin geçerli olmadığı bir bölge oluşturmak ve İstanbul'da varlığını devam ettirmektir. Bunun dışında Yozgat'ta Çapanoğlu isyanı, Afyon'da Çopur Musa isyanı, Konya, Bozkır'da Delibaş Mehmet isyanı ve Urfa'da Milli Aşireti isyanları gerçekleşen isyanlardır. Bu isyanların çıktığı bölgeler farklı farklı olmakla beraber bu isyanların tamamı Büyük Millet Meclisi'ne yöneliktir. Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini ortadan kaldırmaya yöneliktir. Peki bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi bu isyanlara karşı herhangi bir önlem aldı mı? Elbette ki aldı. Çünkü eğer size karşı bir komplo varsa, size karşı bir isyan varsa ve siz bundan haberdarsanız elbette ki karşı önlem almak durumundasınız. Büyük Millet Meclisi'nin bu isyanlara karşı aldığı önlemleri şöyle sıralayabiliriz. 1. İsyanların ülkenin geniş bir bölümünde meydana gelmesinde en önemli etken İstanbul hükümetinin aldığı ve İngiliz uçaklarıyla yurt geneline dağıtılan fetvalardı. İşte bu fetvanın etkisini kırmak amacıyla başta Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi olmak üzere 100 kadar din aliminden karşı bir fetva alınmıştır. Bu fetvadaki amaç, tekrar söylüyoruz, İstanbul hükümetinin fetvasının halk üzerindeki etkisini kırmak. İkinci olarak Büyük Millet Meclisi Hıyaneti Vataniye kanununu çıkarmıştır. Yani vatana ihanet edenler hakkında kanun. Büyük Millet Meclisi Hıyaneti Vataniye kanunu çıkarmakla ne yapmış oluyor? Yasama yetkisini kullanmış oluyor. Bu kanuna göre meclise karşı isyan etmek, askerden kaçmak, asker olmamak, meclisin kararlarına uymamak, hatta meclisin kararlarını eleştirmek bile vatan haini olma anlamına gelmektedir. Görüldüğü gibi son derece sert bir kanun, ancak biliyorsunuz kanunların, cezaların daha doğrusu şiddeti arttıkça caydırıcılığı da ne olmaktadır? Artmaktadır. Kaldı ki bu kanun tamam olağanüstü bir kanun gibi gözüküyor ancak döneminde olağan bir dönem olmadığını dikkate alırsak böyle bir kanunun çıkarılması son derece gereklidir. Üçüncü önlem, Hıyanet-i Vataniye kanununa göre suç işleyenleri yargılamak amacıyla istiklal mahkemeleri kurulmuştur. Büyük Millet Meclisi'nin İstiklal Mahkemelerini kurması hem yürütme yetkisinin hem de yargı yetkisinin meclis tarafından kullanıldığını göstermektedir. Meclisin Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu ve İstiklal Mahkemelerini niye kurduğunu ve çıkardığını dikkate alırsanız Büyük Millet Meclisi'nin güçler birliği ilkesini benimseme sebebi somut bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar, burada diğer önleme geçmeden İstiklal Mahkemeleri hakkında bilgi vermekte yarar var. Bu mahkemelerin üyelerinin tamamı milletvekilidir ve meclisi temsil etmektedir. Bu mahkemeler gezici mahkemelerdir. O zaman bu mahkemelerin gezici mahkemeler olmasına dikkat edersek ülkenin birçok yerinde olağanüstü bir durumun olduğu görülmektedir. Ayrıca bu mahkemelerde avukat yoktur. Bu mahkemelerin kararları kesindir, temyiz yani itiraz yolu kapalıdır, yani yüksek bir mahkemedir. Temyiz yolunun kapalı olması yani verilen karara itiraz edilmemesi de bu mahkemelerin hukuka uygun olmayan bir yönü, ancak dönemin normal değil olağanüstü bir dönem olduğunu düşünürsek bu mahkemelerin bu özelliğe sahip olması da gayet doğaldır. Büyük Millet Meclisi'nin isyanları önlemek amacıyla aldığı bir başka önlem ise Mustafa Kemal'in isteğiyle Anadolu Ajansı kurulmuştur. Anadolu Ajansı şu anda da var biliyorsunuz. Devletin resmi haber ajansıdır. Anadolu Ajansı'nın kurulmasının nedeni meclisin amaçlarını, milli mücadele yolunda atılan adımları halka duyurarak halkın bilinçlenmesini sağlamak, bir yandan isyanlara destek verilmesini engellerken bir yandan da Büyük Millet Meclisi'nde olan halk desteğini artırmaktır. Ve Büyük Millet Meclisi'nin isyanlara karşı aldığı bir başka önlem ise önce Kuvayi Milliye Birliklerini, daha sonra ise kuracağı düzenli orduyu kullanmasıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu isyanlar sonuçta içeride çıkan bir isyandır. Şöyle bir durum tespiti yapabiliriz. Eğer Büyük Millet Meclisi İstanbul Hükümeti'nin iddia ettiği gibi boş, kof, gücü olmayan bir kurum değilse bu isyanları bastırmak son derece kolay olsa gerek diye düşünebiliriz. Ancak bu düşünce yanlış olur çünkü Büyük Millet Meclisi'nin uğraştığı tek sorun bu isyanlar değildir. Büyük Millet Meclisi bu isyanların çıktığı esnada Doğu'da Ermeniler, Güneydoğu'da ayrılıkçı Kürtler, Güney Anadolu'da Fransızlar, Güneybatı'da İtalyanlar, Batı Anadolu'da Yunanlarla da mücadele etmek zorundaydı. Yani meclis aynı anda hem iç hem dış sorunlarla boğuşmak zorunda. İşte bu da isyanların bastırılmasını tabii ki zorlaştıracaktır. Ancak sonuçta meclis zor da olsa bu isyanların tamamını bastırmayı başarmıştır.
Ancak şunu biliyorsunuz, her olay başarılı olsa da olmasa da bir sonuç doğuruyor. Meclis bu isyanları bastırmakla birlikte bu isyanların tabii ki bir takım sonuçları, etkileri oldu. İsyanların hem olumlu yanları vardır hem de olumsuz yanları vardır. Olumlu yanı şu. Olumlu yanı diyelim. Büyük Millet Meclisi bu isyanları bastırmakla İstanbul hükümetinin tezlerini çürütmüş oldu. Yani hiçbir gücü olmayan kof bir kurum olmadığını ispatladı. Bir anlamda rüştünü ispatladı, gücünü gösterdi. Bu da halkın meclise olan güvenini, dolayısıyla da desteğini artıracaktır. Bu da meclisin gücünü artıracak, milli kurtuluşu gerçekleştirmesini kolaylaştıracaktır. Ancak isyanların bir de olumsuz yanı vardır. 1920 yılından 21 yılına kadar devam eden bu isyanlar sırasında ölen insanlar, harcanan zaman, harcanan silah, cephane ve para düşmana karşı harcansa daha mı kötü olurdu? Yani bu isyanların milli mücadeleye olumsuz yanı şudur. Milli mücadeleye zaman kaybı, para kaybı, insan kaybı, silah ve cephane kaybı olarak yansımıştır. Bu da milli kurtuluş sürecinin hem uzamasına hem de zorlaşmasına zemin hazırlamıştır diyoruz.